Bazen finansta öyle günler yaşanır ki bütün bildiklerinizi sorgularsınız. İşte 1 Ekim 2025'te tam olarak böyle bir gündü. Dünyanın en büyük ekonomisinden gelen ve kimsenin beklemediği haberler, küresel piyasalarda tam bir gizem perdesini aralayan domino taşı gibi bir olaylar zincirini başlattı.
Peki, bu analizin tam kalbindeki soru aslında şu: nasıl oluyor da dünyanın en büyük ekonomisi için çıkan korkunç bir haber, ondan binlerce kilometre uzaktaki başka bir ülkenin piyasaları için harika bir habere dönüşebiliyor? İşte bu çelişkiyi anladığımızda bugünün küresel piyasalarının ne kadar karmaşık ve iç içe geçtiğini de anlamış olacağız.
Gelin rakamlara bakalım çünkü işler burada daha da ilginçleşiyor. 1 Ekim günü Amerikan borsası S&P 500 neredeyse hiç kımıldamadı. Yani yatay kapattı. Ama aynı gün yatırımcıların en güvendiği liman olan altın bütün zamanların rekorunu kırdı ve Borsa İstanbul %2'ye yakın bir primle adeta şaha kalktı. Ne oluyordu da piyasalar bu kadar farklı yönlere gidiyordu?
Bu piyasa fırtınasının nereden çıktığını anlamak için depremin merkez üssüne, yani Washington'a gitmemiz gerekiyor. Çünkü o gün Amerika Birleşik Devletleri'ni temelinden sarsan iki tane çok büyük ve olumsuz gelişme yaşandı. Karşımızda tam bir çifte darbe durumu vardı. Bir yanda siyasi bir kriz, federal hükümet bütçede anlaşamadığı için kepenkleri indirmek zorunda kalıyor. Bu başlı başına bir belirsizlik demek. Diğer yanda ise çok daha büyük bir ekonomik şok, ADP istihdam raporu. Bu rapor piyasaların ekonominin gidişatını anlamak için en yakından takip ettiği verilerden biri ve işte bu iki kriz aynı gün piyasaların kucağına bomba gibi düştü.
İstihdam raporunun yarattığı şoku anlamak için sadece şu rakama bakmak yeterli. Piyasalar, ekonomistlerin beklentisi doğrultusunda 51 bin yeni işin yaratılmış olmasını bekliyordu. Artı 51 bin. Peki gelen rakam ne? Eksi 32 bin. Yani beklentiyle gerçek arasında devasa bir uçurum vardı. Ve bu piyasalardaki bütün alarm zillerini aynı anda çaldırdı.
Ama durun, dahası var. Bu sadece kötü bir manşet rakamı değildi. Raporun detaylarını indiğimizde durumun çok daha ciddi olduğu anlaşılıyordu. Bu son 2,5 yılın en kötü verisiydi. Üstelik bir önceki ayın verisi bile aşağı yönlü revize edilmişti. Ve en önemlisi, iş kayıpları ekonominin can damarı olan küçük ve orta ölçekli işletmelerde, yani KOBİ'lerde yoğunlaşmıştı. Kısacası bu, bir kerelik bir aksaklık değil, endişe verici yeni bir trendin başlangıcı olabilirdi.
Peki, tamam. ABD'den böyle peş peşe kötü haberler geldi. Yatırımcıların ilk tepkisi ne olur? Genellikle çok tahmin edilebilir bir şey olur. Panikle güvenli limanlara kaçış.
Piyasanın beyni bu gibi durumlarda aslında oldukça basit bir refleksle çalışır. Kötü ekonomik veri gelir, bu eyvah ekonomi resesyona giriyor korkusunu tetikler. Bu korku da piyasada Amerikan Merkez Bankası'nın yani Fed'in ekonomiyi kurtarmak için faizleri düşüreceği beklentisini yaratır. Sonuç? Yatırımcılar hisse senedi gibi riskli varlıklardan kaçar ve altın gibi daha güvenli limanlara sığınır. Bu finansın en temel kurallarından biridir.
Peki altını o gün rekor seviyeye taşıyan neydi? Aslında bu rallinin 3 tane temel motoru vardı. Birincisi az önce bahsettiğimiz panik havası, yani güvenli liman talebi. İkincisi Fed'in faizleri indireceği beklentisi. Çünkü düşük faizler faiz getirisi olmayan altını daha çekici kılar. Ve üçüncüsü de zayıflaması beklenen ABD doları. Çünkü dolar düştükçe dolarla satılan altın diğer para birimlerini kullananlar için ucuzlar ve talep artar. Ve sonuç? Ons başına 3890 dolar. Bu sadece bir yükseliş değil, altının tarihinde gördüğü en tepe noktaydı. Yatırımcıların ne kadar korktuğunu sadece bu rakam bile bize anlatmaya yetiyor aslında. İşte hikayenin kolay, tahmin edilebilir kısmı buraya kadardı. Şimdi işin gerçekten ilginçleştiği o kafa karıştırıcı yere geliyoruz. Bütün bu kaosun ortasında Borsa İstanbul nasıl oldu da coştu?
Bu soru gerçekten de bulmacanın en önemli parçası. Yani madem herkes riskten kaçıyor, canını kurtarmaya çalışıyor, o zaman neden Türkiye gibi daha riskli görülen bir piyasa füze gibi yukarı gidiyor? Cevap, ilk tepkinin yarattığı dolaylı sonuçlarda, yani ikinci dalgada gizli.
Şu grafiğe bir bakın, aradaki fark ne kadar çarpıcı. Bir yanda Amerikan piyasası neredeyse yatay, öbür yanda Borsa İstanbul'un lokomotifi olan bankacılık endeksi %3,5'a yakın primli. Yani bu basit bir ayrışma falan değil, burada çok daha derin bir hikaye var. İşte İstanbul'daki bu ralliyi anlamak için bir kavramı bilmemiz gerekiyor. İkinci derece etki. Ne demek bu? Çok basit. Bir olayın ilk bariz sonucuna değil de o sonucun yarattığı bir sonraki etkiye bakmak demek. Finansta akıllı para genellikle bu ikinci derece etkileri herkesten önce görmeye çalışır. Aslında yaşananları özetleyen çok güzel bir yorum var. Diyor ki bu rally yatırımcıların zayıf bir ABD dolarının yaratacağı potansiyel sermaye girişini önceden satın almasıydı. Yani ne yapıyor yatırımcı? Diyor ki ABD'deki bu kötü haberler doları zayıflatacak. Zayıf dolarla kaçan para da Türkiye gibi yerlere akacak. Ben o para gelmeden şimdiden pozisyonumu alayım.
Gelin o gün yatırımcıların kafasındaki mantık zincirini adım adım takip edelim. 1. ABD'den kötü veri geldi. 2. Bu Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz indireceği demek. 3. Fed faiz indirirse dolar zayıflar. 4. Zayıf dolardan kaçan küresel para nereye gider? Türkiye gibi daha yüksek getiri vadeden gelişmekte olan piyasalara. Ve 5. İşte yatırımcılar da bu para seli henüz gelmeden o beklentiyi satın almak için Türk banka hisselerine adeta hücum etti. Olay bu kadar net aslında. ABD için kötü olan haber, Türkiye'ye sermaye akışı potansiyeli yarattığı için iyi haber olarak algılandı.
Peki, güzel. Ama bu sadece bir günlük bir hikaye miydi? Yoksa piyasalarda yeni bir dönemin başlangıcı mı? İşte şimdi yatırımcıların gözü gelecekte. Bu yeni teoriyi test edecek yeni verilerde.
Peki, piyasaların bu yeni kötü haber iyi haberdir oyununun bir sonraki perdesi ne olacak? Herkesin nefesini tutup beklediği bir sonraki büyük test ne?
Cevap, haftalık işsizlik başvuruları. Evet, kulağa basit gelen bu haftalık veri, o büyük şoktan sonra piyasanın yeni pusulası, yeni yol haritası haline geldi.
Şimdi önümüzde iki yol var. Çok net. Senaryo 1. İşsizlik başvuruları yüksek gelir. Bu ne demek? Ekonomi gerçekten kötüye gidiyor demek. O zaman Fed'in faiz indirme ihtimali artar ve kötü haber iyi haberdir rallisi devam eder. Senaryo 2. Başvurular düşük gelir. Ha, işte o zaman piyasa der ki o şok rapor bir anomaliydi. Ekonomi o kadar da kötü değilmiş. Bu durumda da Fed faiz indirmekten vazgeçebilir ve bütün bu ralli bir anda tersine dönebilir.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? Birkaç önemli ders var aslında. Birincisi, küresel piyasaların ne kadar birbirine bağlı ve ne kadar kırılgan olduğunu gördük. İkincisi, bir yer için felaket haberi olan bir şeyin başka bir yer için nasıl bir fırsata dönüşebileceğini anladık. Üçüncüsü, akıllı paranın her zaman bir sonraki adımı, yani o ikinci derece etkileri oynamaya çalıştığını fark ettik. Ve son olarak bazen tek bir günün, hatta tek bir verinin bütün küresel finans hikayesini baştan yazabileceğine şahit olduk.
Ve bütün bunlar bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Artık bu kadar birbirine geçmiş bir dünyada herhangi bir haberin gerçekten sadece yerel kalması mümkün mü? 1 Ekim 2025'te yaşananlar galiba bu sorunun cevabının kocaman bir hayır olduğunu bize gösteriyor.